Ayrılmayın yanımdan. Kaybolmayın. Çok kalabalık burası, çok. Murat bırakma ha halanın eline. Tamam. Ah bak peynirci. Gel gel.
Abi buyurun abi. Abla buyurun.
Oo çok pahalı.
Parayla peynir alacağız.
Ee, yok şunun bir tadına bakayım ben.
Abi ne kadar vereyim? Bak abi.
Heh. Heh.
Abla buyurun.
Nerede bizim peynirler?
Abla sen de bak. Abi ne kadar vereyim?
Dönüşte alacağız, dönüşte. Mukaddes'in numarası. Ne zaman bir şeyi beğenmese böyle yapıyor hep.
Hala yoruldum.
Tamam halacığım, bitsin işimiz, gideceğiz.
Aa Fatmagül bak, nakış iplikleri. Alsana. Hani ne güzel şeyler işliyordun, gene işlersin. Hem yengen gelene kadar birkaç örtü falan yaparsın, sürpriz olur. Al istediğinden hadi.
Sonra.
İyi, sen bilirsin.
Canlı canlı, canlı canlı. Derya kuzusu bunlar. Buyurun, buyurun, buyurun. Gel. Buyurun. Rahmi abi.
Aa!
Pazar ola.
Bak Emre, babası da burada.
Baba bak kimler gelmiş.
Merhaba.
Merhaba komşu.
Merhaba, merhaba. İbrahim Bey.
Nasıl, beğendiniz mi pazarımızı?
Beğendik, beğendik.
Ne var ne yok? Yerleşebildiniz mi?
Yok, tam değil. Bizimkiler memlekete gitti. Birkaç eşya falan alıp gelecekler.
Kerim abi de gitti mi yenge?
Abi hadi gidelim.
Daha tanışamadık da kendisiyle.
Hadi.
Tanışırsınız, tanışırsınız. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
İyi günler, iyi pazarlar.
Beni bekleyin bak, kaybolursunuz sonra.
Bu yenge de bir tuhaf ha.
Tek o mu? Hepsi tuhaf bunların. Kadın cin gibi, adam safın önünde gideni.
Bir tane adam var mı, sen gördün mü?
Gördüm. Gördüm de pek bir şeye benzetemedim. Neyin nesidir anlayamadım. Erol'un sözüne güvendik verdik evi ama var bunlarda bir şey. Bakalım başımıza iş açmazlar inşallah.
Buyurun, buyurun.
Ne aldık? Sebze aldık, meyve aldık. Tamam. Başka ne alacaktık? Heh, patates alacaktık. Patates.
Hala oyuncak.
Patates.
Oyuncak alsana.
Şimdi olmaz Murat, sonra.
Abla, maydanoz lazım mı?
Değil.
Hadi hala al.
Hadi Murat tamam.
Çok kalabalık, çok. Bizim oradaki pazardan daha çok çeşit var burada.
Hala şu kamyonu istiyorum.
E bir sürü kamyonum var. Çok pahalı Murat, alamayız, gel.
Ama istiyorum, hadi hala.
Ayakkabın çözülmüş, geç şöyle. Tut şunu, tut. Dur bir dakika. Gel.
Babam nerede?
Bilmiyorum.
Baba.
Murat sus, tamam bulacağız şimdi.
Baba.
Korkma, tamam sus.
Baba. Babam nerede? Baba. Baba.
Of Murat ağlama ne olur yeter. E Murat tamam ağlama artık, gelmiştir belki evdedir.
Baba.
Kapı kilitli gelmemiş.
Baba. Dedim ben sana kayboldu. Aa, baba.
Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Babamı kaybettik pazarda.
Ağlama canım, gelir birazdan.
Ya gelmezse?
Gelmezse ben gider bakarım.
Hadi geç yüzünü yıkayayım.
Fatmagül. Bak yalvarıyorum sana, dinle beni.
Çekil git başımdan, hiçbir şey dinlemek istemiyorum.
Ben o gece sana bir şey yapmadım. Sen bayıldın, hatırlamıyorsun. Ben bir şey yapmadım.
Defol git.
Fatmagül!
Abi neredesin?
Kayboldum ben. Pazarda kayboldum. Emre getirdi beni.
Tezgahın önünden dört kere geçince anladım bir şey olduğunu. Kerim abi mi?
Ha, Kerim işte, Kerim, Kerim.
Merhaba, Emre ben.
Ha, memnun oldum.
Ben de bugün söyledim Fatmagül yengeye, abiyle tanışmak kısmet olmalı diye. Bak Rahmi abi vesile oldu. İşi bıraktım geldim seni gördüm.
Bak kaybolmam iyi olmuş değil mi?
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol.
Emre olmasaydık bulamıyordum burayı. Hep karıştırdım yolları.
Ver.
Babacığım.
Sen gelmeyince çok korkmuş.
Geldim işte, geldim oğlum.
Yenge şunları da alsan bir zahmet.
Ben alayım, size zahmet oldu.
Ne zahmet abi? Aşk olsun. Ben yabancı değilim, ev sahibinin oğluyum.
Ha biliyorum, duymuştum isminizi.
Hani balık getirmişti ya, sen yoktun.
Sen de anlıyormuşsun balıktan. Ablan öyle söyledi.
Ben anlarım biraz.
E, arada beraber çıkarız ha, ne dersin?
Bakarız.
Bana müsaade, babam bekler.
E, bir kahve içseydik.
Yok abi, zaten tezgaha bıraktım geldim. Daha ne kahveler içer, ne kadehler parlatırız değil mi Kerim abi? Hadi eyvallah.
Güle güle, teşekkürler.
Güle güle. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ ol. Burayı bulamayacağım sandım. Çok korktum. Bir de sizi kaybettim ya, aklım çıktı ha.
Baba sen niye böylesin?
Nasılım?
Öylesin işte.
Ha. Kafam karışık oğlum benim. Kafam karışık ondan. Çabuk çabuk, çok sıkıştım.
Bunu nereye bırakayım? Fatmagül.
Adımı anma sakın. Söyleme. Çık git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.